Hamıya dostlar. Ben de birlikte taksi bas oynuyoruz. Oyuna girmeden önce karşılayalım ki videoma like at, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Çok test bir şekilde geçtim ama şimdi oyunu kısa bir şekilde danışmak. Ben size oyunu kısa şekilde bir danışayım. Oyunda sən dişlər var. Biz bu bus bu sən dişləri istədikləri yerə götürür və eyni zamanda oyunda taksilərimiz var. Bu taksilərlə də e müxtəlif şeylər ala bilərik. Müxtəlif taksilər maşınlar ala bilərik. Məsələn ekranda görürsüz. Məsələn Lamborghini var. Bu bunu bilmirəm. <laughs> yani, belə bir maşınlar ala bilərsiz və eyni zamanda onların e, sürətini, prosunu Ondan sonra ne bileyim rengini ve sayda şeyini karabildim. Şey. Onu girdim salam Uy onu girdi lan. <laughs> Neyse. Burada taksi bons şey var. Bas şey var. Ne diyorlar bu? şey var yere var işte. bu ikinci olur. Bu birinci olur. Oha. Bu üçüncü olur. Benim için üstünüz olan benim için birincidir. Çünkü yeni gelip bir şey oynar. oynuyor. Oynasın da ben biraz oynamışam. Korkmuyor yani yeni şeyler almamışam. Ee, biz bak burada spabın. Spabın kar değil. Maşını spabına değil. De. Ha. Bu geldi. Şimdi buradan. enter'a basıyorsunuz. Nə? Oy. Mən BMW seçdim. 3 fərqli maşın var da, mən hara gedirəm ay Allah. İndi i̇şte burada o o, da sənişim var. Yok. Yok, bir də sənişin aparar. Oha, oyunda drift atdırmam imiş. Mən bunu bilmirəm. Onda drift atma var. Oha. Yox. Yoxmu burdan bir drift atım. Uy. Və əfsanə drift edəcəm o baba.

Ne dedi de şey yaparız mama. Ve sonra da Ömer bir de ben... Ömer kimdi <laughs> E ee, Dostlar bir de dostum var bir tane. O da Ömer'le. Sonra da Ömer'le de video şey çekip geleceğiz. Ömer'le video gelecek dostlar. Yani benim dostum da Ömer de. Bir dakika. Abi bu kaldı. Bana burada ben internetin geleyim. Bakayım. Bakayım. Ana. Gidiyormuşlar. ne tuş var idi sen. Ha Elif. Adı Elif. Hayır ya Rabbim karşıma gelse düşünsenize diyorum ki sen şu anda videoda bir sansın. Bildi. Al. Sen de sonra ya. Gülün sesi. Maha gerek kimler var? Ne onunla birleşti? Ama kapalı yarış Go, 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 go. go. Of selamlar ki. Bunları salam dostlar yazacağım Ne ya, falan yazacağım videoda sanırım. Neyse böyle yazalım. Şaşırdım ki de yazdım. Kesinlikle öz efsanevi ne bileyim ne bileyim yaptım. Kesinlikle öz İngilizcemle yazdım. Abi dedi. -de. Şimdi grip çalışması. Şimdi görelim grip de gidiyor. Hatayız. <laughs> Selamun aleyküm. Dur Ah hadi böyle müzik. Ah hadi böyle müzik. Müzik. Selamun aleyküm. Neyse. Selamun aleyküm. Dur bazen. Kaka. Ne oldu? ne olur, ne var? <laughs> ne bu zıtlar, bu ha? <laughs> <laughs> Ay ben sen ben ben Artık videolar dostum ben ben değil ya da. Artık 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 şeref, şeref. Adık, artık. Artık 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 artık. Çok Plakamız budur. o nömrümüze bak. 2 tanə 5 minə 2 tanə 5 minə 2 nə? 2 tananın içində də gəlmə. Gəlmə. Və getmə. Buraxma məni bu dünyadan. Bu nədir? Maşa. Maşa mə. Mustafa idin. Mustafa idəsən, üzülmürəm. ne driftiydi lan? Ne driftiydi? Burada efsane bir dönüş. Oha. Maşın <laughs> normal da gelebilir Ne de driftledim sen? Maşın Ne hmm. oldu işte? Heh şeki. Apple, employ, employ nerede? Oh Allah, o oh, girdim, daldım seni. Selamun aleyküm kardeş. Onun sayılı mı? Vere here. Vere. Vere here. <gülüyor> <gülüyor> ne diyor? Somal tov. Mana da sopa tov. Mana da, mana da, mana da. Amma düşsən, gözdüsən. Əhəmi. Əxəy, xəy, xəy. Oğlum, məğmə dağıtma, ha. Salam dostlar, mən dünyanın ən Mən bu dünyanın Rezet müəllimiyəm və bu Bizde en yaşlı bir insan ya. <laughs> Allah, ben biraz bir şey

Allah drift show. Maşının sıkıntıya göre gitmiyor. Kameramla mı gitmiyor? Yu. Nasıl arabasın sen? Sen ne maşınsan? Sık. Lan sık da. <laughs> Allah seni belanı vermesin. Allah Allah yavaş. Yavaş, istemiyorum, yavaş. Normal driftti. Bak. Bu orijinal driftti. O sahte driftti. Drift şehirde drift drift gösteren. O ben nitroya şey var ama bu. Yanan. Hemen onun yanında. Sizin sağınızda. Ben solumdadır. Sizin sağınızda olabilir. Oy. Drift Show. I'm the Drift King, Bullmashing, Bling. Toyaksın so, gidiyorum artık. Ne iş artık? Böyle gidersiniz dostlar. Bak Drift Show gidiyorum. Böyle gidersiniz. Süretiniz yıvarsız. Güzel. Güzel. Ve Pişş. Allah senin belanı. <laughs> tamam. Allah. Ya şu an anda. <laughs> Ama burada sabitli ne? Maşın düz gitmedi. Gelse gidip bana göre ne var? Ne var ne yok? Selamun aleyküm modifi <laughs> Olabilir. Bilere o kadar kara bir müjdeleri <laughs> Bu ne oğlum? Ne seçti? Lan Kara, kaf kara bir şey olsun hadi bak. Kaf kara bir şey diyeceğim. mu? Tırba mı? Ha bu mu? Ha bu olar. Ha bu bu. Ha bu ta. Ne? Ta iki. Oha. Ha, silebilirim en rengde. Yo siz siz siz. Oh, mis gibi maşın. Peh peh çekirik peh peh. Light. Dark light, dark light, dark light. Hadi eşlik olsun dark light. Dark olsun. <laughs> ne oldu bilmem. Allah. yazımız var. Üstün olaq. Çıxamırıq ordan. Onu aldıq. Baxaq. White nə? Hə, standart budur. White olsun. Sürət, sürət. 두보! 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 렉시! 어 렉시! 헿! dokuz yüzün yoktu ya. Neyse. White oldu. Bas bu egzoz. Ya buradan sağa bu. He daldık şeyler. Oha. Game Pass istiyor. Yok ama bu bir de Game Pass vereceğim ha. He. Bak sen verdim indi. Güzel ben bunu alırım. Net. <laughs> değil. dostlar devam edelim. 2000 artık bunun var. Buradan bazen alabiliriz. Buradan Xenon diye bir şey var. Bunu alayım. Tukkala tukkala. Ben yani burada şey almıştı. Hamusuna bir bir yine gideceğim. Yanlara on oh, yeah. gel. <laughs> sen Şimdi plate. Bak. <laughs> Elbette bu. Hı, Hı Beraber dört milyon bir şey Ha, bu çoğaldır onun sonraki bölümde diyebiliriz Har. Allah Bildik bildik Bunu bulabiliriz Bundan sonra bitti mi? çok karamaşın oldu ya bu pink daha da kara giyeceğim ben daha da daha da böyle kara oldu ha. Şimdi amazı erdik. Kapkara maşın elde. Kapkara maşın kapkara oldu. Elde ne 1204 kumuz kaldı. Nerede buz oldu bilmiyorum boş verin. Ve maşın sıkır. Dırıt dırıt boy. Onun ne alakası var? Ne alakası Snakes. Gibi bir Rimmer. Neyse. Bana hadi okuma gösterir. Ve gördüğünüz gibi normalli taksi. Gördüğünüz gibi normalli taksi budur. Ve bizim elimizde kesen taksi. Üff. Şu yaxşı xıla bax. Dırın dırın Birbirine bak yeni gelenlere. Bir de bize bak. Üf. Öyle. Cın Neyse dostlar biz videomuzu burada bitireyiz. Neyse videomuzu burada bitireyiz. Ben olsa bizim işimiz bitti. Ama e, bizim Bir çox şəhəsdən dinləri silmək, sosial şəhəsdən almaq, yəni yenə göndərmək, <laughs> drift eləmək və maşını qafqara etməkdir. Bütün hamısına elədik. Sağ olun. Dostlar, sağ olun. Salamat qalın. Abunə olun, bəyənməyi unutmayın. Bay bay.